Kıymetimi bil teyzeciğim. Bak sana zulama açtım, herkese açmam.
Ne var? Ben de kantini patlattım. Kadir abimin anasına helal olsun.
Ee, hepsi bu kadar mı?
Ee, yani da- daha ne olsun teyzeciğim? Vallahi ne istediysen getirdik.
Ah ah, Kadrim olsaydı bana her şeyi alırdı. Tereyağlı İskender bilem getirirdi.
İskender mi? Anam! Gözüme tereyağlı İskender perdesi indi.
Ya ne yaptın teyzeciğim ya? Eşeğin aklına düşürdün karpuz kabuğunu. Şimdi toparlayabilirsen toparla.
Eşek sensin lan.
Ne vuruyorsun lan?
Ben pastırmasız yemek yiyemem. Bana pastırma getirin.
Pastırma mı? Pastırmayı nereden bulalım anacığım? Burası askeriye, şarküteri değil ki.
Hani bana Kadri kadar yakındınız? Hani ben sizin de ananızdım? Hiç ilgilenmiyorsunuz benimle.
Ya ne analar var değil mi? Vallahi ben şiştim. Oh.
Yılı hatırımda değil. İkinci Dünya Harbi'nden sonraydı. Babam Kore'ye savaşa gitmişti. Köyde birkaç yaşlı dışında erkek yoktu. Hep kadın. Kapı önünde gelecek güzel haberleri bekleyen bir sürü kadın. Bu bekleyen kadınlardan biri de annem. Bu bekleyiş yıllarca sürdü. Ama babam hiç gelmedi.
Ah babacanlar be. Görüyorsunuz değil mi? Ya bu memleketin her yerinde bir kahramanlık hikayesi var ha.
Sonra ne oldu anacığım?
Sonra işte altmışlı yıllar falan. Köyden büyük şehre göç ettik. Evlerimiz, ruhlarımız paramparça. Tel tel ayrıldık birbirimizden. Akrabalardan, arkadaşlardan. Derken Kadri'nin babasıyla evlendik. Sevdik birbirimizi. O küçük dünyamızda kocaman bir sevgi büyüttük. Tabii o zamanlar sevgi şimdiki gibi kolay tüketilmezdi. Emek verirdi. Emek verdiğin şey de senin en kıymatlın olurdu.
Hah! Dikkat edin uşaklar. Şimdi Kadri Celi'yi.
Sonra Kadri doğdu.
Heh. Ee, bak. Oo. Ulan benim nöbet de geldi ama şimdi tam doğum yerinde de bırakmak istemiyorum ya.
Aynen vallahi. Benim de vaktim tamam.
E çocuklar böyle boş boş olur mu? Getirin biraz şemşaver de çitleyelim.
Şemnaver?
Şş, çekirdek ula çekirdek.
Ha. Az bilgili ama Laz bilgili. Az öz güzel.
Teyzeciğim nereden bulalım sana bu saatte şemşaveri?
Ah be evladım, yaşlıyım işte, canım çekti.
Bir şeye de canın çekmesin be teyze. Benden çok ya.